Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu nasıl kanıtlarsınız?
Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu kanıtlama işinde Rasullerin yapmış olduğu bir uygulama vardır. Biz o şekilde yaparız. İşte bazıları diyor ki efendim Kur'an'ın arkeolojisi yapılmamış. Ne demek yani? İşte bilmem kazılar yapacaklar da ilk sayfaları bulacaklar da falan. E o zaman da bu ilk sayfaların uydurulma olduğunu nereden bileceğiz meselesi çıkar. Bu herkesi ikna etmeye yetmez. Halbuki her insanın eşhedü diyecek kadar Kur'an'ın doğruluğunu kavraması lazım. O zaman Rasullerin yaptığı şudur. Kur'an-ı Kerim'in bir ismi zikirdir. Fes'elu ehle şey inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. O zikri biz indirdik, koruyacak olan biziz. Zikir demek insanın kafasına yerleştirip kullanıma hazır tuttuğu doğru, doğru bilgi demektir. İşte hikmet yani. Hikmetin bir başka şekli. Şimdi zikrin kaynağı sadece Kur'an değildir. Allah'ın yarattığı ayetler de zikrin kaynağıdır. İşte e, dersin birinci bölümünde İbrahim Aleyhisselam'la ilgili konuyu anlatırken İbrahim Aleyhisselam'ın o müşrik kavme efela tetezekkerun dediğini naklettik. Tezekkür etmiyor musunuz? O zaman İbrahim Aleyhisselam henüz nebi değil. Kendisine kitap indirilmiş değil. Ve karşısındakiler de herhangi bir Allah Allah'ın kitabını okumuş değil. O zaman tezekkür etmiyor musunuz? Sizdeki zikri harekete geçirmiyor musunuz dediği zaman onların ellerindeki zikir Allah'ın yarattığı kainattan elde ettikleri doğru bilgidir. Yani siz kendi doğru bilginizi kullansanız dediğimin doğruluğunu anlarsınız demiş oluyor. O zaman insanlardan her bir insanın yaratılmış ayetlerden elde ettiği kendine göre doğru bilgileri vardır. O doğruluğu kendine göre değil, doğruluk evrenseldir. Kendine göre demem yani bilginin çokluğu ve azlığı açısından. Bazısı çok elde eder, bazısı az elde eder. İşte Allahü Teala'nın nebilerine verdiği bir görev vardır. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne diyor? Fezekkir innema ente müzekkir. Sen tezkirde bulun diyor. Sen sadece tezkirde bulunursun. Ne demek? Karşıdakinin zihnindeki o zikri harekete geçir. Yani sen öyle bir şey söyle ki o kişinin zihnindeki doğru bilgi harekete geçsin. O kişi o doğru bilgiyi zaten e, öğrendiği kaynağı biliyor. Allah'ın yarattığı ayetler olduğunu biliyor. Bununla da kontağı kurduğu zaman ha işte bu Allah'ın kitabıdır diyebilir. Senin görevin budur. Dolayısıyla Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu ispatın Olmazsa olmaz yöntemi oradaki bilgilerin evrensel olduğunu göstermektir. Yani tabiatla birebir örtüştüğünü göstermektir.